Balıkesir sandıkları patlatacak, buna inanıyorum. Ben de sizlerle gurur duyuyorum. Rabbim eksikliğinizi vermesin. Rabbim gücünüzü artırsın. Ufkunuzu artırsın. Sağ olun, var olun.
Yolumuz uzun bizim, hizmet var serde. Evvel Allah buluruz dertlere çare. Kalplerimizin sesi kılavuzdur hep bize. Ne yollardan geçtik biz gönül gönüle.
Biz tabii bu işe gönlümüzü verdik. Hem gönlümüzü verdik hem de gönüller almaya geldik.
Mazlumla hep yoldaş olduk. Muhabbet, sevgi yoğurduk. El ele dimdik durduk, hep beraber bir olduk, yirmi bir olduk. Hey! Mazlumla hep yoldaş olduk. Muhabbet, sevgi yoğurduk. El ele dimdik durduk, hep beraber bir olduk, yirmi bir olduk.
Hazır mıyız?
Şimdi bir olduk, yirmi bir olduk.
Maşallah.
Yolumuz uzun bizim, hizmet var serde. Evvel Allah buluruz dertlere çare. Kalplerimizin sesi kılavuzdur hep bize. Ne yollardan geçtik biz gönül gönüle. Mazlumla hep yoldaş olduk. Muhabbet, sevgi yoğurduk. El ele dimdik durduk, hep beraber bir olduk, yirmi bir olduk. Hey! Mazlumla hep yoldaş olduk. Muhabbet, sevgi yoğurduk. El ele dimdik durduk, hep beraber bir olduk, yirmi bir olduk. Şimdi bir olduk, yirmi bir olduk. Mazlumla hep yoldaş olduk. Muhabbet, sevgi yoğurduk.
Biz durmuyoruz ya, çalışıyoruz.
Dik durduk, beraber bir olduk, yirmi bir olduk.
Çalışıyoruz. Ülkemizi her alanda geliştirdik.
Mazlumla yoldaş muhabbet, sevgi yoğurduk.
Büyüttük, ileriye taşıdık. Ülkemize aşkla, şevkle hizmet etmeye devam edeceğiz.
Beraber bir olduk, yirmi bir olduk. Şimdi bir olduk, yirmi bir olduk. Yirmi bir olduk, şimdi Bir olduk, yirmi bir olduk. Yolumuz uzun bizim, hizmet var serde. Evvel Allah buluruz dertlere çare. Kalplerimizin sesi kılavuzdur hep bize. Ne yollardan geçtik biz
Gel şöyle. Nasılsın Ali Efe, iyi misin? Ha? Kaça gidiyorsun sen?
Mazlumla
Daha bire gidiyorsun. E tamam canım, başla. Evet, çok kıymetli başkanım, çok kıymetli il başkan yardımcılarım ve Balya'nın çok kıymetli e, meclis üyeleri, kadın kolları, gençlik kolları ve ana kademedeki yönetim kurulu üyesi arkadaşlarımız, çok kıymetli dava arkadaşlarımız, yol arkadaşlarımız. Hepinizi sevgiyle, saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Hayırlı akşamlar diliyorum. Tabii sekiz Ekim'de başkanımızın da bahsettiği gibi Balıkesir'de çok güzel bir program gerçekleştirdik. Cumhurbaşkanımızı üç buçuk yıldan sonra Balıkesir'de ağırlama şerefine nail olduk. Bunu da elhamdülillah çok güzel bir şekilde yaptık. Çok şükür daha sonra aldığımız veriler, emniyetin verdiği ve konuşulan rakamlar yaklaşık altmış beş bin kişilik bir miting gerçekleştirmişiz. Bunu hep beraber yaptık. Sizler yaptınız. Bir alkışlayın şöyle kendinizi. İlçe belediyelerimiz, ilçe teşkilatlarımız, her kademedeki bütün arkadaşlarımızın alın teri vardır, emeği vardır. Hepsine ben il başkanı olarak gönülden teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Eyvallah. Tabii birlik olunca, beraber hareket edince çok büyük organizasyonlar bile çok kolay oluyor, çok bereketli oluyor. Birlikte rahmet vardır diye bir söz var. Biz o cumartesi Balıkesir'de bu sözün çok ciddi manada tezahür ettiğini gördük, gerçekleştiğini gördük. Şimdi önümüzde iki bin yirmi üç hedefimiz var ve Türkiye önümüzdeki yüz yılda, Türkiye'yi önümüzdeki yüz yılda diyorum, beş seneliğine seçileceğiz ama biz Allah nasip ederse bu beş seneyi kazanırsak bir daha Allah'ın izniyle bizi bir yüzyıl oradan kimse indiremez. Nasip olursa Türkiye yüzyılının temel taşlarının atılacağı bir seçim olacak açıkçası. yirmi bir yıldır AK Parti bu memlekette birçok şeyi sağladı. Birçok hizmeti gerçekleştirdi. Ama en önemlisi ve en önemlisi artık Türkiye Cumhuriyeti Devleti kimseye muhtaç olmadan kendi ayakları üstünde durabilmeyi öğrendi. Hiç kimseye ihtiyacımız yok. Amerika'sına da, Rusya'sına da, Almanya'sına da, Fransa'sına da, İngiltere'sine de, İran'ına da bütün herkese posta koyabilen, kendi oyununu oynayabilen bir devlet haline geldi.
İnşallah iki bin yirmi üçte bu çok daha sağlamlaşacak. Böyle tam bir, e, sıkı bir perçinle perçinlenecek inşallah. Cumhurbaşkanımız bir beş sene daha bu memleketi inşallah, e, idare edecek. İnşallah iki bin yirmi üçte Cumhurbaşkanımızı da tekrar seçip mecliste de AK Parti'nin yeterli sayıda milletvekiline ulaştığı bir başarıyla bu işi taçlandırırız diyoruz. Bu miting bu işin küçük bir provasıydı, Balıkesir ölçeğinde bir provasıydı. Biz istersek bunu yapabileceğimizi gösterdik hem Cumhurbaşkanımıza hem bütün dünyaya. Cumhurbaşkanımızın da bunu hem Bakanlar Kurulu'nda hem de Ankara'daki bütün toplantılarda dile getirmesinin aslında esası bu. Cumhurbaşkanımız bütün dünyaya şunu haykırmış oldu. Sizler sayesinde benim arkamda Türk milleti var kardeşim. Boşu boşuna ben size bir laf söylediğimde şu olur bu olmaz dediğimde kafadan atmıyorum. Arkamda Türk milletinin gücüyle beraber bunu söylüyorum diye bütün dünyaya ilan etmiş oldu. Sizler bizler bunu sağlamış olduk, bu imkanı vermiş olduk. Cumhurbaşkanımızın esas mutluluğu aslında bundan kaynaklanıyor. Elhamdülillah biz bu desteği vermeye devam edeceğiz. Bu Allah'ın sevdiği adama şöyle bir söz var. Ee, Allah bir kulu sevdiği zaman gök ehline dermiş meleklere, ben bu kulu sevdim, siz de bunu sevin diye. Sonra da gök ehli yer ehline, insanlara seslenirmiş. Cenab-ı Hak bu insanı sevdi, siz de bu insanı sevin diye. Bu şekilde sevilen bir insan bizim liderimiz. yirmi bir yıldır memlekete hizmet eden bir partinin yol arkadaşıyız, dava arkadaşıyız hepimiz. Onun yol arkadaşıyız. Yağmurda, karda, çamurda, güneşte, soğukta, sıcakta hep beraber yol yürüdük. İnşallah da yürümeye devam edeceğiz Rabbim nasip ederse. Rabbim inşallah hepimize bu imkanı nasip etsin, sıhhat, afiyet nasip etsin. iki bin yirmi üçte de başarı nasip etsin diyorum. İnşallah gayretle çalışalım, samimiyetle çalışalım. Karşımızda duranların zaten kıymeti harbiyesi yok. Hepiniz görüyorsunuz. İşte altılı masa deniyor, altı artı bir deniyor, altı artı iki deniyor, bilmem ne deniyor. Ne denirse densin. Yani bizim orada miting alanında bir Cumhurbaşkanımızın da okuduğu bir şey vardı. Zeytini koydum tasa, çıkardım yağını basa basa, Balıkesir efelerinden oy yok sana altılı masa diye çok güzel bir şey vardı. İnşallah Balyası'ndan Bandırması'na, Erdek'inden Ayvalık'ına, Savaştepe'sinden İvrindisi'ne kadar bütün ilçelerimizde bizim insanımızdan bu içlerinde vatan hainleriyle iş yapmayı kendilerine maslahat kabul etmiş insanlara açıkçası oy yok. Biz her şey olabilir. İnsanız, şu olur bu olur ama vatan haini olmaz kardeşim. Vatana, askere, millete, öğretmene, doktora silah çeken adamdan bize yar olmaz. Arkadaş olmaz, yoldaş olmaz. Çünkü hainler insan olmaz.
Bin yıldır bu memlekette şehit kanıyla canlarımızı feda ede ede bu vatanı burada tutuyoruz. Ayakta duruyoruz. Kimseye de muhtaç değiliz. Gene bu hainlere hiçbir şekilde ihtiyacımız yok. Defolsunlar, gitsinler. Nerelerde kendileri besleniyorlarsa, yuvalanıyorlarsa oralarda beslensinler, yuvalansınlar. İnşallah seçimlerde bunlara öyle bir tokat vuracağız ki o tokadın sesi ta Kandil'de yankılanacak, İran'da yankılanacak, İngiltere'de yankılanacak, Amerika'da yankılanacak. Bir daha da kendilerine kolay beri gelemeyecekler Allah'ın izniyle. Sizlerden Cumhurbaşkanımızın beklentisi bu. İnşallah bunun farkında olalım. Ülkemiz dediğim gibi çok ciddi sıkıntıları geride bıraktı. Çok ciddi altyapı imkanlarını, yatırımlarını geride bıraktı. Artık önümüzde çok ciddi böyle şeylere de masrafa da ihtiyaç, masrafa yol açacak ihtiyacımız da yok. Bundan sonra doğalgazımızı bulduk. Petrolümüzü de inşallah buluruz. Araştırıyoruz. Dört tane araştırma gemimiz var. İki tane sondaj gemimiz var. Dört bir tarafında memleketin denizinde, karasında araştırıyoruz. Bunu da bulduk mu Allah'ın izniyle bizi kimse tutamaz. Bunlara devletimiz çok daha güçlü olacak ve imkanlarını da size, bize, bütün ülke insanına, milletimize paylaştıracak. Allah nasip ederse zor imkanlarla, kıt kanaat imkanlarımızla bakın enflasyon dediğimiz, hayat pahalılığı dediğimiz şeye karşı Cumhurbaşkanımız ve yönetimdeki bakanlarımız, bütün bakanlıklarımız elinden gelen tüm imkanları seferber edip her türlü e, imkanı, asgari ücret değil, emekli maaşı değil vesaire değil, yetmez ama arttırmak için elinden geleni yapıyor. Öğrenci kredilerinin faizlerini siliyor. Nerede neye ulaşabilirse, imkanımız yeterse, beş kuruşumuz artarsa oraya harcamaya çalışıyoruz. İnşallah bu petrole, doğalgaza vesaireye verdiğimiz masraflardan, paralardan da kurtulursak onların da hepsi yine bütün millet evlatlarına bir imkan olarak dağıtılacaktır. Daha rahat bir şekilde yaşamamız için kullanılacaktır. Ama bunun için tek şart bu seçimi almamız lazım. Hiçbir şekilde bu işin pardonu yok. Miting akşamı, ertesi günü nasıl böyle gönül huzuruyla, rahatla, tamam elhamdülillah biz bu işi başardık diye bir gönül rahatlığımız varsa şu göğsümüzde, seçim akşamı da aynı mutluluğu, aynı rahatı yaşamak istiyoruz. Onun için de öncesinde yedi sekiz ay kaldı. Birazcık gayret, birazcık samimiyetle çalışmak, azimle çalışmak. Allah nasip ederse Rabbim de biz sefere çıktık. Zaferi vermek onun elinde. Vermemesi için hiçbir sebep yok. Şimdiye kadar yirmi bir senedir verdi. Ben inanıyorum ki yine verecek. Yeter ki biz samimiyetle çalışalım. Artık sefere çıkmak bizden, zafer Allah'tan diyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla, hürmetle selamlıyorum.
Yakından alıyorum arkadaşlar. Hepimiz için kendimizi alkışlayalım.
Yolumuz uzun bizim, hizmet var serde. Evvelallah buluruz dertlere çare. Kalplerimizin sesi kılavuzdur hep bize. Ne yollardan geçtik biz gönül gönüle. Mazlumla hep yoldaş olduk. Muhabbet, sevgi yoğurduk. El ele dimdik durduk, hep beraber bir olduk, yirmi bir olduk. Hey! Mazlumla hep yoldaş olduk. Muhabbet.